Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kutu açılımı yapacağım. Şöyle bir uzatma kablosu. Çok amaçlı ve güç akım koruyucusu var. Şöyle USB girişleri var. Ve normal prizler 2000 kat çıkar. Şöyle 10.000 kez aç kapa. Yüksek ısıya dayanıklı akım dengeleyicisi, üçlü priz soketi. Şöyle bir uzatma kablosu açalım. Şöyle bir kağıtlar çıkıyor. Kutuyu çıkaralım. Kutuyu da açalım şöyle. Bir kutu çıkıyor. İçinde poşetle beraber. Poşetten de çıkaralım. Kaç metre? 2 metre, 1,5 metre falan kablosu var. Uzatma kablosu. Şöyle açma kapama düğmesi, USB'leri, prizleri. Şöyle bir deneyelim. Takalım. Diğer bir üçlü prize. Evet, fişi taktık. Işık yandı. Şöyle yansıyor mu? Şimdi şöyle yine de şarj aletleri çok kullanmak zorunda kalıyoruz. Şöyle bir tane takıyoruz. Dibi olmadığı zaman bazen gerek ihtiyaç duyuyoruz. Şöyle de başka bir şarj kablom vardı. Bunu da şöyle takıyoruz. Şunda da yine farklı şeyleri var. iPhone için, bu da diğer telefonlar için. Böyle takarak deneyelim bakalım. Evet. Şöyle bir sorun olmadan şarj etmiş oluyor.
Birkaç tane prizi birden kullanırken USB'lerimizi de kullanabiliyoruz. Güzel bir ürün. Eğer düşünürseniz bu şekilde alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı, huzurlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın. Yeni videolarda buluşmak üzere. Farklı farklı videolarım gelecek. Bekleyin. Tamir videosu yakında. Kulaklık tamiri yaptım. Onun videosu gelecek.